Hz. Ayşe radıyallahu anha annemizin erken evliliği hakkında. Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha kaç yaşında evlendiği sorusuna verilmiş olan cevapları incelediğimizde yapılan korkunç dezenformasyon ve bilgi kirliliğinin Müslümanları farkında olmayarak hadis tahrifine yönlendirdiğini üzüntüyle görmekteyiz. Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha Hz. Resulullah'la sallallahu aleyhi ve sellem erken bir yaşta evliliği konusu İslam tarihini sadece son yüzyılda meşgul eden bir olaydır. Bu da modernizmin ukela müsteşrikleri tarafından Hz. Ayşe'nin 9 yaşında tam birlikteliğe dönüşen evliliğinin dönemin şartlarına bakmadan haksız olarak eleştirilmesine dayanıyor. Hz. Ayşe'nin evliliğini tarihte kötü niyetli olarak eleştiren ilk kişi 1905 senesinde Muhammed ve İslam'ın Yükselişi'nin yazarı David Samuel Margoliouth adlı Yahudi asıllı Hristiyan papazdır. Herhalde kendisi Talmud'daki 3 yaş 1 günlük evlilik sınırını okumadan ölmüştü. Peki, bundan önceki oryantalistler neden bu konuyu dillerine dolamadılar? Bu suskunlukları neden olabilirdi? Yeterince Hz. Muhammed nefreti taşımadıkları için mi? Elbette ki hayır. Bunun tek mantıklı sebebi değişen normlar ve haksız şimdicilik refleksidir. Evet, bu duruma sosyal bilimlerde şimdicilik denmektedir. Şimdicilik, geçmişteki olayları veya tarihi şahsiyetleri, bu toplumların ve geçmişteki insanların standartlarından açıkça farklı olan günümüzün çağdaş standartlarına göre yargılar ve bu nedenle dürüst olmayan bir şekilde değerlendirir. Amerikan Tarih Derneği kurucusu Lynn Hunt şöyle diyor: Şimdicilik, en kötü haliyle bir tür ahlaki kayıtsızlığı ve kendini beğenmişliği teşvik eder. Geçmişi bugünün kaygıları açısından yorumlamak, genellikle kendimizi ahlaki açıdan üstün görmemize yol açar. Yunanlılarda kölelik vardı, David Hume bile ırkçıydı ve Avrupalı kadınlar emperyal girişimleri destekliyordu. Atalarımız sürekli olarak bizim bugünkü standartlarımızı karşılayamamaktadır. Bu, bulgulardan herhangi birinin önemsiz olduğu ya da tamamen göreceli bir bakış açısını benimsememiz gerektiği anlamına gelmiyor. Burada söz konusu olan, Batı ve muhtemelen artık dünya tarih disiplininde örtülü olarak bulunan zamansal üstünlük duruşunu sorgulamamız gerektiğidir. Şimdicilik dürüst olmayan bir yaklaşımdan ibarettir. Çünkü en basitinden sizden zaman olarak uzak bir dönemde yaşayan insanlar için geçerli olmayan ve hatta var olmayan bazı standartların onlar tarafından bilerek göz ardı edildiğini varsaymış olursunuz. Bu da katıksız bir ön yargıdır. Şimdi Hz. Resulullah döneminin tarihsel koşullarına bir göz atalım.
Tarihi kayıtlar ve benzer dönemlerdeki diğer toplumlar incelendiğinde milattan sonra 7. yüzyılda Arabistan'da genel ortalama yaşam süresinin 30-40 yıl arasında olduğu tahmin edilmektedir. Kadınlar için ise bu ortalama biraz daha düşük olabilir. Özellikle doğum ve doğum sonrası komplikasyonlar nedeniyle. Bu tahmin, dönemin sağlık koşulları, beslenme yetersizlikleri ve hijyen seviyeleri gibi faktörlere dayanmaktadır. Hz. Resulullah'ın yaşadığı dönem Orta Çağ'dır. Bu yüzden bu dönem onun yaşadığı tarihsel bağlamı içerir. Orta Çağ'ın en önde gelen uygarlığı Roma İmparatorluğu'ydu. Roma'daki yaşam şartları şimdiki insanları epey şaşırtacaktır. Zira Roma'da ortalama işçi ömrünün 30 yıl olduğu tahmin ediliyor. Yazarlar tüm tarihsel örneklemde ortalama olarak yeni doğan bebeklerin %26,9'unun yaşamlarının ilk yılında, %46,2'sinin ise yetişkinliğe ulaşmadan öldüğünü tespit etmiştir. Hatırlanması kolay iki tahmin şudur. Bebeklerin yaklaşık 1/4'ü yaşamlarının ilk yılında ölmüştür. Yaklaşık yarısı da çocukken ölmüştür. Tarihsel tahminlerle ilgili çarpıcı olan şey, bu çok geniş 43 tarihsel kültür yelpazesinde çocuklar için ölüm oranlarının ne kadar benzer olduğudur. İster Antik Roma'da, ister Antik Yunan'da, ister Kolomb öncesi Amerika'da, ister Orta Çağ Japonya'sında ya da Orta Çağ İngiltere'sinde, ister Avrupa Rönesansı'nda ya da İmparatorluk Çin'inde olsun. Her 4 yeni doğandan biri yaşamının ilk yılında ölmüştür. Her iki bebekten biri çocukluk döneminde ölüyordu. Şöyle bir düşünün, ne ambulans, ne hastane, ne reanimasyon birimi, ne antibiyotik, ne dezenfekte su, ne de elektriğin olmadığı bir çağdı bu. Hemen reel bir örnek verelim. Hz. Resulullah'ın çocuklarının yaşam süreleri şu şekildeydi. Kasım 3 yaş, Zeynep 30 yaş, Rukiye 23 yaş, Ümmü Gülsüm 27 yaş, Fatıma 27 yaş, Abdullah 4 yaş, İbrahim 2 yaş. Dikkat ederseniz hepsi 2 ila 30 yaş arasında değişen bebekken ve nispeten çok genç yaşlarda vefat etmişler. Hz. Resulullah'ın döneminde ortalama insan ömrünün kısa olmasından dolayı kızların erken evlenip çocuk sahibi olması neslin devamı için bir avantaj olarak görülüyordu. Zaten kadınların bir kısmı doğum sonrasında enfeksiyon, kanama ve benzeri komplikasyonlardan vefat ediyordu. El-Hakim'in Müstedrek eserinde ve İbni Hişam'ın Siresindeki bilgilerle hesaplamalara göre Hz. Resulullah'ın kızı Hz. Rukiye yaklaşık 10 yaşında Hz. Osman'la evlendirildi. Hz. Ayşe'nin kendisinin peygamberimizle evlenmeden önce hali hazırda Cübeyr bin Mutim ile nişanlı olması da bunu kanıtlar. O da aynı çağında diğer bireyleri gibi erken bir yaşta evlenmiştir. Hz. Ayşe'nin evliliği çağına göre standart bir evlilik normlarına uygundu.
Zaten Tirmizi'de Hz. Ayşe'den yapılan bir rivayette, kız çocuğu 9 yaşına geldiği zaman artık o bir kadın adayıdır deniliyor. Ya göz bebeğimiz Hazreti Ali, o da kızını 10 yaşından küçük bir yaşta Hazreti Ömer'e gelin vermişti. Esas olarak Hazreti Resulullah'ın ailesine dahil olmak için bu evliliği yaptığı ve Hazreti Ali'ye talepkar olduğu kaynaklarımızda kayıtlıdır. Anlattığımız gerçekleri dikkate alarak birisi Hazreti Resulullah'ın yaşadığı çağdaki erken yaştaki evliliklerin nedenini gayet iyi anlayabilir. Hazreti Resulullah'ın haşa açığını arayan insanların da onu ahlak konusunda hiçbir şeyle suçlayamaması da bu evliliğinin gayet normal görüldüğünü ortaya koyuyor. Ahlaki rölativizm, hırsızlık, yalan söyleme, iftira, tecavüz gibi şeyleri yasaklayan bazı ahlak değerleri hiçbir devirde değişmez. Ancak evlilik çağının erken ya da geç bulunması gibi ahlaki değerler değişebilmektedir. Bu bir çeşit ahlaki rölativizmdir. Çağımızda ergenliğe henüz girmiş bir kızın evlenmesi çok erken görülürken, 14 asır önceki toplumlarda onların yaşam standartlarını ve ölüm yaşını göz önüne alınca gayet normaldi. Bu devirdeki norma göre doğru olan ergenlik çağına gelince nikahlanmaktı. Bu orta çağın sonlarına doğru bile yaygın bir uygulamaydı. Valois'lı Isabella 6 yaşındayken 29 yaşındaki İngiltere Kralı 2. Richard ile 1396 yılında evlendi. Savoylu Charlotte 9 yaşındayken 27 yaşındaki Fransa veliahtı Louis ile 1451'de evlendi. 18. yüzyılda yaşamış ve İngiliz hukuk doktrinlerinin en iyi bilinen açıklaması haline gelen Commentaries on the Laws of England'ı yazmasıyla tanınan bir İngiliz hukukçu, yargıç ve politikacı Sir William Blackstone, 7 yaşında nişan ve 9'unda tam evlilik kabul edilebilir demişti. Kısacası, seküler bir bakış açısıyla anlaşılabilecek bu konu için yeterince örnek verdiğimizi düşünüyoruz. Şimdi değişik bir bakış açısıyla bu evlilik olayını ele alalım. Hz. Ayşe erken yaşında evliliğinden dolayı bir psikolojik travmaya da girmemişti. Adult Manifestations of Childhood Sexual Abuse adlı makalede cinsel travma geçirenlerin belirtileri anlatılıyor. Bunlar: duygusal tepkiler, korku, utanç, aşağılanma, suçluluk ve kendini suçlama gibi duygular yaygındır ve depresyon ve anksiyeteye yol açar. Travma sonrası stres belirtileri. Hayatta kalanlar, istismarla ilgili müdahaleci veya yinelenen düşüncelerin yanı sıra kabuslar veya geri dönüşler yaşayabilir. Çarpık benlik algısı. Hayatta kalanlar genellikle cinsel istismara kendilerinin sebep olduğuna ve bunu hak ettiklerine dair bir inanç geliştirirler. Bu inançlar kendine zarar veren ilişkilerle sonuçlanabilir. Fiziksel etkiler. Kronik ve yaygın ağrı, özellikle karın veya pelvik ağrı, düşük ağrı eşiği, anksiyete ve depresyon.
Kendini ihmal etme ve yeme bozuklukları çocuklukta cinsel istismara bağlanmıştır. Çocukken istismara uğrayan yetişkinlerin alkol ve yasadışı uyuşturucu kullanma olasılığı 4 ila 5 kat daha fazladır. Ayrıca sigara içme, fiziksel olarak inaktif olma ve ciddi obez olma olasılıkları da 2 kat daha fazladır. Peki, Hz. Ayşe hakkında bu belirtiler var mıydı? Hayır, yoktu. Onun ruhi durumunu kaydeden rivayetler onun kişiliği için bambaşka bir tablo çiziyordu. Çok bilgiliydi. O kadar bilgiliydi ki, İmam İbn Hacer Askalani'nin kitabında Seyyide Hazreti Ayşe'nin ilmi terazinin bir kefesine, diğer tüm kadınların ilmi de diğer kefesine konulsa, Hazreti Ayşe'nin kefesi diğerinden ağır basardı. Sahabelerden Ebu Musa şöyle demiştir: Ne zaman Hazreti Peygamber'in ashabı için anlaşılması zor bir hadis olsa ve Hazreti Ayşe'ye sorsak, her zaman onun o hadis hakkında bilgi sahibi olduğunu görürdük. Peygamberimizle yarış yapmayı seven çok sportif biriydi. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den rivayet edilmiştir. Resulullah ile birlikte bir yolculuktayken onunla yarış yaptım ve ayaklarım üzerinde onu geçtim. Ben bedenen gelişince yine onunla yarış yaptım, o beni geçti. Dedi ki, işte bu, o öne geçme içindir. Şarkı söylemeyi severdi. Hazreti Ayşe, Peygamberimizin eşliğinde mızrak ve kalkanlarla oyun sergileyen bir Habeş kabilesini izler. Aynı olayda babası Hazreti Ebu Bekir tarafından azarlanana kadar diğer kızlarla birlikte şarkı söylediği bildirilir. Bunun üzerine Peygamberimiz onlara izin vermesini tavsiye eder. Şakacıydı. Hazreti Resulullah, Hazreti Ayşe ile şakalaşırdı ve o da ona takılırdı. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Ey Ayşe! Ben senin bana kızdığın ve benden hoşnut olduğun zamanları bilirim, dedi. Allah'ın elçisi, bunu nereden biliyorsun, dedim. Ama kızdığın zaman, hayır İbrahim'in Rabbine yemin olsun ki dersin. Cesurdu. Hazreti Ayşe'den rivayet edilmiştir. Yahudilerden bir grup peygamberin yanına girdiler ve "Essamu aleyküm, ölüm senin üzerine olsun" dediler. Ben bunu anladım ve aleyküm essemu vellan, ölüm ve Allah'ın laneti senin üzerine olsun dedim. Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Sakin ol ey Ayşe. Allah her konuda yumuşak ve hoşgörülü olmayı sever. Dedim ki, ey Resulullah, onların ne dediklerini duymadın mı? Hazreti Resulullah, ben zaten onlara ve sizin üzerinize dedim, dedi. Ayrıca kendisi Hicri 36 senesinde Cemel vakasında orduyu yönetmişti. Duygusal olarak içine kapanık değildi. Bir gün Hazreti Ayşe, Hazreti Resulullah, Hazreti Ayşe'nin evindeyken Ümmü Seleme'nin ona bir tabak yemek göndermesini kıskanmış ve eline bir taş alıp tabağa fırlatarak onu ikiye bölmüştü.
Hz. Resulullah yiyecekleri toplayıp başka bir tabağa koydu ve evinde bulunan misafirlerine güler yüzlü bir şekilde "Yiyin ey misafirlerim, anneniz yani Hz. Ayşe kıskançlık krizine girdi" diyerek yiyecekleri sundu. Hz. Ayşe'nin Hz. Resulullah ile erken evliliğinin hikmetleri. Peki bir Müslüman bakış açısıyla düşündüğümüzde Hz. Resulullah'ın evliliğine Allahu Teala neden izin vermiştir? Bu evliliğin Hz. Ayşe'nin üzerindeki etkisi nasıldı? Tarihi verilere göre böyle bir evlilik haşa, her türlü kötü niyetten ve istismardan yoksundu. Bilakis daha büyük bir amaca hizmet ediyordu. İslam fıkhının üçte biri Hz. Ayşe'nin rivayet ettiği bilgiler üzerine kuruludur. Hz. Ayşe, Hz. Resulullah'ın mesajının yayılmasına katkıda bulunmuş ve onun ölümünden sonra 44 yıl boyunca İslam'a hizmet etmiştir. Ayrıca sadece Hz. Resulullah'ın özel hayatıyla ilgili konularda değil, miras, hac ve ahiret hayatı gibi konularda da 2210 hadis rivayet etmesiyle tanınır. O müminlerin Hz. Resulullah'ın yanında talim gören annesidir. Gustave Le Bon, Fransız oryantalist, Din ve Hayat adlı eserinde, Muhammed'in asil davranışları ve derin bilgeliği vardı. Kalbi yumuşaktı, nazik, merhametli, doğru sözlü ve güvenilirdi der ve başka bir vesileyle şu yargılarda bulunur. Eğer insanların değerini yaptıkları iyi işlere göre değerlendirseydim, Muhammed tarihin tanıdığı en büyük insan olurdu. Dini ön yargıları birçok tarihçinin gözünü onun iyi niteliklerini görmekten alıkoymuş olsa da, Batılı bilim adamları Muhammed'i adil bir şekilde tanımlamışlardır. Michael Hart, dünyanın en etkili 100 kişisi listesinde Hz. Resulullah'ı ilk sırada tanıtır ve şöyle der. Dünyanın en etkili kişileri listesinin başında Muhammed'i seçmem bazı okuyucuları şaşırtabilir ve diğerleri tarafından sorgulanabilir. Ancak o, tarihte hem dini hem de seküler düzeyde son derece başarılı olan tek kişiydi. William Montgomery Watt, Edinburgh Üniversitesi'nde Arap ve İslam Çalışmaları Emeritus Profesörü. İnançları uğruna eziyetlere katlanmaya hazır olması, ona inanan ve lider olarak onu örnek alan insanların yüksek ahlaki karakteri ve nihai başarısının büyüklüğü hepsi onun temel bütünlüğünü savunmaktadır. Muhammed'in bir hilekar olduğunu düşünmek, çözdüğünden daha fazla sorun ortaya çıkarır. Dahası, tarihin büyük figürlerinden hiçbiri Batı'da Muhammed kadar az takdir görmemiştir. Sonuç.
İslam'ın tebliğ edilmeye başladığı çağdaki sosyal yapıyı açıklamayı amaç edinen bu çalışmamızda Hz. Aişe'nin yaşını farklı şekilde hesaplayan görüşlere yer vermedik. Zira bu görüşler bize göre zayıf kaynaklara dayanmakta, sahih kitaplarımızdaki açık bilgilerle çelişki oluşturmaktadır. Mevcut duruma yapılmaya çalışılan bu çeşit tevillerin, o dönemin şartlarının göz önüne alınmadan yapıldığı ortadadır. Sonuç olarak şunu söylüyoruz. Başta dediğimiz gibi 1400 küsur sene evvel olan bu hadiseyi, şimdiki yaşadığımız zamana indirgemek, cahillikten ve İslam düşmanlığından başka bir şey olamaz. O çağın örf, adet ve sosyal yapısını bilmeden de bu vaka anlaşılamaz. Bu şartlar hakkında zaten yeterince açıklama da yapıldığına inanıyoruz. Hz. Resulullah'ın yaptığı evliliklere baktığımızda da hepsinin birer maksadı ve amacı olduğunu görmekteyiz. Hz. Ayşe annemizin de evliliğinde Müslümanlar olarak biz, Hz. Ayşe'nin ashab-ı kiramı bazı ameli konularda düzeltmesi, ona sorulan hadisleri yetkinlikle açıklaması ve anlatması, İslam fıkhının bel kemiğini oluşturacak konularda hadisleri yayması gibi büyük hikmetler görüyoruz. Ki bu durum esas olarak Hz. Resulullah'ın vefatından sonra anlaşılmakta. Hz. Resulullah'ın peygamberliğini itibarsızlaştırmak için türlü türlü denemelere sihirbaz, kahin, şair ve büyücü iftiralarından medet uman Yahudi, Hristiyan ve müşrikler bu evlilik konusunda tek bir kelime dahi etmemiştir. Sizce itibarsızlaştırmak için Hz. Ayşe ile olan evliliğini dillerine dolamaları gerekmiyor muydu? Bunu onlar düşünemedi mi? Peygamberi bu evlilik ile itham etmişler mi? Bu sorulara verilecek en mantıklı cevap, bu evlilik şeklinin kendi çağının sosyal durumuna gayet uygun ve yaygın bir evlilik şekli olduğundan dolayı ses çıkaramamalarıdır. Diğer yandan 1900'lü yıllara kadar bunca filozof, psikolog, dinler tarihçisi, sosyolog gelmişken onlardan bu zamana kadar bu evliliğin amacını kötüye yoran ve art niyetlilikle itham eden bir nakil var mı? Cevabımız hayır, yoktur. Netice olarak diyebiliriz ki Hz. Resulullah, İslam'ın gelişinden 1300 yıl sonraki Batı toplumu eleştirecek diye neticesi birçok hayırlara sebep olan bu evlilikten geri durmadı. Bu konuda ilahi bir ikaz da almadı. Vesselam, kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da unutmayın. Putları birlikte kıralım.